Selamun aleyküm değerli Fenerbahçeli kardeşlerim, kanalımıza destek için abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Ee, Süper Lig'de sezonun en kritik maçlarından biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisi şampiyonluk yarışını doğrudan etkileyecek. Ezeli rakipler yıllardır süregelen rekabetin bir yenisini daha eklemek için sahaya çıkmaya hazırlanırken saha içindeki mücadele kadar saha dışındaki psikolojik savaş da hız kesmeden devam ediyor. Bu büyük mücadele öncesinde Fenerbahçe'nin kaptanlarından Mert Hakan Yandaş sosyal medya üzerinden ezeli rakibi Galatasaray'a göndermede bulunarak gündem yarattı. Sahadaki hırslı ve agresif futboluyla olduğu kadar saha dışındaki çıkışlarıyla da bilinen Mert Hakan yaptığı paylaşımla sarı kırmızılı camiada büyük yankı uyandırdı. Özel video ile gönderme yaptı. Mert Hakan Yandaş kişisel sosyal medya hesabından derbiye özel hazırladığı bir video paylaşarak Galatasaraylı taraftarlara ve oyunculara mesaj gönderdi. Videonun arka planında Galatasaray'ın bu sezon aldığı ve futbol dünyasında büyük tartışmalara neden olan bahis reklamına doğrudan gönderme yapıldı. Bunun yanı sıra sarı kırmızılı camia ile ilgili geçmişte gündeme gelen çeşitli ithamları ima eden semboller de videoya eklendi. Bu paylaşım özellikle Fenerbahçeli taraftarlar arasında büyük ilgi görürken Mert Hakan'a destek mesajları yağdı. Sarı lacivertli futbol severler yıldız oyuncunun ezeli rakibe yaptığı göndermeleri beğeni yağmuruna tutarak e, bu psikolojik savaşta onun yanında olduklarını gösterdi. Öte yandan Galatasaray cephesinde ise bu paylaşıma tepki büyüdü. Sarı kırmızılı taraftarlar ve bazı futbol otoriteleri Mert Hakan'ın paylaşımını provokatif bulurken bu tür çıkışların derbi atmosferini daha da gerginleştirdiğini savundu. Derbi öncesi gerilim tırmanıyor. Bu olay zaten yüksek tansiyonlu geçmesi beklenen derbiye olan ilgiyi daha da artırdı. Sahada sadece üç puanın değil, aynı zamanda büyük bir prestijin de mücadele edileceği bu karşılaşma iki takım için de sezonun en kritik sınavlarından biri olacak. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın sahada göstereceği performans kadar oyuncuların saha dışındaki psikolojik savaşları da maçın kaderini belirlemede önemli bir rol oynayacak. Mert Hakan Yandaş'ın yaptığı bu paylaşımın sahada nasıl bir yankı bulacağı ve oyuncuların bu durumu nasıl avantaja çevireceği ise büyük merak konusu. Futbol severler nefesleri tutarak bu dev maçı beklerken saha içindeki mücadele kadar saha dışındaki çekişmelerin de büyük yankı uyandırmaya devam edeceği kesin.